Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeniden bu oyundayız. Bu oyunun ismini bu arada unuttum ya. Söyleyemiyorum. Şunu merak ettim. Bu neymiş? Küfürlü gülmeli bir şey.
Şu havalar
Ama başlar başlamaz sok. Abi her yerde dayıyor reklamı ya. Topuklu ayakkabıyı kadın giyer. Tabi bu bir dayatmadır. Civciv büyüyünce at olur anasını satayım. Arı böcek familyasındandır. Vay, bu güzel oymuş bak. Noel Baba deyince elma gelmez aklıma. Çilek deyince futbol topu yenur. Kaka demek argo demek. Top demek futbol demek. Deniz demek gemi demek. Işık demek araba demek. Çağrışımları buluyormuşuz. Sok anasını satayım ya. Ben bir internetimi kapatmayı deneyeceğim. Dur bakayım be. Evet, internetimi kapattım. Bakalım ne olacak. Ruj demek dudak demek. Pasta demek doğum günü kutlaması demek. Kalp demek sevgi demek. Damla demek sülük demek. Bomba demek patlamak demek. Yeşil demek kuspuk rengi yeşil olduğu için bunu seçeceğim. Gözlük demek gözlüklü insan demek. Geri dönüşüm demek geriye terse dönmek demek. Parti demek parti yapmak demek. Mavi demek dehşete düşmek demek. Ne alaka? Palet demek ressam demek. Teker demek çilek demek. Çileğin bulunmasıyla beraber bulundu çilek. Bu ne? Bunu neye yoracağım ben? Oğlum bacakta. Ha. Bacak demek ayak demek. Kilit demek anahtarlık demek. Burun demek domuz demek. Basketbol, basketbol oynayan adam demek. İnternet kapalıyken bari yapma şunu ya. Zil demek zurna demek. Televizyon demek civciv demek. Palet demek Microsoft arka planı demek.
Fries hamburger demek. McDonald's'ta 2 yıllık tecrübem. Futbol topu kupa demek. Bir poka yaramadı demek. 2 yıllık tecrübemden bahsediyorum. Kurdele demek. Hediye paketleyip kurdelemek demek. Roket demek uçak demek. Ne alaka? Roket demek hız demek de olabilir. Kar demek kar yağması demek. Dur bir dakika, yorumlamamı değiştireceğim. Bu nasıl bir şey şimdi? Oo, subliminal mesaj. Şimdi bu oyun basit seviyede bir oyun. Ve bu demek oluyor ki çocukların oynayabileceği bir oyun demek. Burada subliminal bir mesaj var. Neyse, kadınlar da takım elbise giyebilir ama ben burada neyi seçeceğim? Tacı olan birini seçeyim. Kraliçe. Reklams. Yıldız demek. Havalara uçmak demek. Termometre demek. Termometre demek. Baltayı itfaiyeci kullanır. Anahtarı anahtarcı kadın kullanır. Deney tüpünü laboratuvar teknisyeni kullanır. Yangını yanardağdan alırsın. Bulutlar varsa, yağmur varsa şemsiye alırsın. Fakat şemsiyen ıslanır. Havuç. Aşçının işi yoktur havuçla. Çünkü aşçı havucu ne yapsın? Çiftçi. Neyse, saçmalamayalım artık. Kırmızı, kırmızı elma. Kırmızı, kırmızı elma. Gene sonuna geldik oyunun valla. Ölüm ölüm demek. Pasta demek, sevinmek demek. Balta demek, odun kesmek demek. Vinç demek. Vinç demek. Ne alaka? But demek, et demek. Fincan demek, kahve demek. Şeker demek, bayram pastası demek. Ne alaka? El, ayak, zıt anlamlısı. Kazanınca 50 lira para veriyor. Vallahi Allah razı olsun kardeş. Görüşürüz arkadaşlar. 5 dakika boyunca kazanmışız. 5 dakikada.